Bakın arkadaşlar, Almanya ile Türkiye'yi artık bir zahmet kıyaslamayın. Bakın bunlar kıyaslanabilecek iki ülke değil. Bilmiyorum yani buradaki amaç ne? Burada çok fazla Türk yaşadığından dolayı mıdır yani bunu iki ülkeyi birbirine kıyaslamanız? Tamam mı? Ama bunlar birbiriyle kıyaslanabilecek iki ülke değil arkadaşlar. Bakın video çekiyorsunuz. Yok işte burada markete gittim de şu kadar bilmem ne aldım da. Bakın ekonomik olarak aralarında çok büyük fark olan iki tane ülke. Tamam yani sen bunu kıyaslarken ülkeyi bizim ülkemizi mi kötülemek istiyorsun ya? Amaç buysa başarılısın ama onun dışında yani mantık dışı, anladın mı? Sen beynini bir kenara koymuş gibi görüyorum ben seni bunu kıyaslarken. Yapmayın abi, gerek yok, tamam mı? Ha, biriyle kıyaslamak istiyorsan git ülke ekonomi gelir bakımından, alım gücü bakımından git İspanya ile kıyasla mesela. Alım gücü hemen hemen birbirine, Meksika ile kıyasla. Bunlar birbirine yakın şeyler mesela. Ama Almanya kültür bilmem ne, her şey bambaşka abi yani.